Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tatlı çilekle oyunumuzu oynuyoruz. Hatırlarsanız önceki bölümde evimizi yapmıştık. Şimdi Minecraft'ta Ponçik diyorum. Tatlı çileği getirdin de niye hareket etmiyorsun? Hareket et. Girişte öyle yap diye ben sana onu dedim. Şimdi evimizi genişleteceğiz. O yüzden sen madene git. Ben sana şimdi kazma yapacağım. Ama çubuk. Evet, çubuğumuzu aldık. Sen madene git. Ben sana bir tane taş kazma yapacağım. Sen de. Hatta iki tane yapayım. Atıyorum sana. Arkadaşlar, ben maden yapmayı pek sevmeyen birisiyim. Ama tatlı çilek sever. Yani aslında tatlı çileği oynayan kişi, Ponçik'i oynayan kişi. Ben de şu an Ponçik hesabındayım. Şöyle genişleteceğim evi. Neyse, ne diyordum ben? İşte Ponçik aslında, yani Ponçik'in telefonundan oynuyorum ben şu an. Ponçik aslında sever maden yapmayı. Ama şu an o tatlı çileğin telefonunda. Anlatabildim mi size yani? Anlatamadım büyük ihtimalle de anlamışsınızdır herhalde siz. Anlayan var mı cidden? Neyse, konumuz bu değil. Boş konuşmayalım. <laughs> Neyse, şu duvarı şöyle bir genişletelim güzelce. Tamam, bence bu kadar genişletmek yetecek. Burayı şöyle yaptım. Burayı da böyle yaptım. Çok güzel. Ben evi genişlettiğime göre şöyle bunları, ay, sandığı da kıracağım ya, vallahi çok kötü olacak sandığı şey yapmak. Şöyle şuraya bir tane crafting table koyalım. Bunu da alalım, buraya koyalım ocağımızı. Şimdi şöyle baltayla kazalım bunu. Hadi bakalım. Şöyle şimdi buraya dolduralım. Ve şimdi de buraya kazıyoruz. Gereksiz ne var? Mesela bunu, bunu. Durun bir dakika, basamıyorum. Evet, bastım. Şimdi kumu, bunu, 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 bunu şöyle bir yapalım. Hatta aklıma bir fikir geldi. Bu burada durabilir. Bu tek koydum. Bunları birleştirelim.
Çok güzel birleşti. Şimdi başka çok fazla yemeğimiz yok. Ponçiğe de gerekli. O yüzden ben hatta şundan bir tane alayım. Ponçiğe bu 3 tanesini vereyim. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ben evin girişini koridor yapacağım. Akşam olmuş bu arada. Bir tane yatağımız olduğu için ben arkadaşlar şey yapmak zorunda kaldım. Sabah yapmak zorunda kaldım. Yani hile kullanmak zorunda kaldım. Umarım kusura bakmazsınız. Şöyle hava durumunu da açık yapalım bari. Evet. Şimdi evin girişine koridor yapacağım. Şöyle. Evin girişi koridordan olacak. Önce şöyle bir şuraya bloklarımızı koyalım şöyle. Güzelce bu kadar yeter. Koridor girişli bir evimiz olacak. Yanlış koydum, koyamıyorum valla. Allah. Ne oluyor, bir şeyler oluyor. Hı. Tamam. Şöyle şöyle şöyle. Birazcık daha uzatalım. Sen maden yapıyor musun Ponçik? Oo, bir tane örümcek var. Suda yüzüyor. Vurdum ona, vurdum. Sen madendeysen chat kısmına evet yaz. Yazmayı biliyorsan. <laughs> Yani chat kısmını bilmiyor arkadaş. O yüzden yani. Ondan dedim. Şöyle. Bir de duvar koyacağız. Yani şunu şöyle. Evimizin girişi bayağı güzel olacak. Ama taş gerektirecek. Suya düşebilirim ve düşmedim. Bir dakika ben şuradan. Ponçik sen ağaç toplama ya. Madene gir. Ponçik gün toplamış arkadaşlar. Yani ben ona Ponçik diyorum. Siz de Ponçik deyin.
Arkadaşlar bu arada videolar artık 2 kişili gelecek. Yani bir tane videomuzda 3 kişi oynuyorduk. Ama o zaman benim tabletim vardı. Şimdi tabletim yok. O yüzden yanlış koydum. Bizim taşa ihtiyacımız var. O yüzden şu sandığımızdan hemen uçucu bir tane <laughs> olan taşımızı alalım. Şöyle. Pembe yatak yapmış Ponçik arkadaşlar. Çok tatlı. O pembe yatakta ben yatabilir miyim? Pembeyi çok seviyorum ben arkadaşlar. Bence cidden de çok güzel bir renk. Pencereleri kıracağım ya da kırmayayım. Meşaleye ihtiyacımız var bizim. Ama kömürümüz yok. Çünkü evet. Çünkü şey yapmadık. Doğru. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Odunla odun pişmiyor mu? Tamam. <laughs> Odunla odun pişirip odun kömürü yapacaktım arkadaşlar. Ondan sonra da şuraya şöyle bir, bizim yakınımızda örümcek spawnları mı var? Spawner. Söyleyemedim. Çünkü sürekli örümcekler, creeperlar suda oluyor. Sizi kılıç yapıp mahvedeceğim. Allah! Allah, beni suya düşürmüşler. Beni suya düşürmüşler arkadaşlar ya. Vallahi ben düşmedim. Kendim düşmedim. Öleceğim ben galiba. Aa, yarım kalp. Öldüreyim şunu. Ah, ölmedim. Nefesimizi bir alalım. Kapıyı kırmaya daldım şimdi. Denize. Yarım kalbim var şu an. Bir türlü kıramadım be. Öldüm. Kim öldürdü beni? Boğulmuşum. Neyse, en azından açlığımız şey oldu. Ya sen mi geldin yine ya? Sen mi geldin yine? Bir tane kapı şey yapacaktım arkadaş. Yine gelmişsin. Rahatsız ediyorsun beni. Ya siz beni herhalde kendiniz düşürüyorsunuz şeye.
Şunlardan bir kurtulayım. Arkadaşlar Ponçik de şey yapmış. Madene girmiş, kömür falan bulmuş. Güzel. Niye kıramıyorum? Kır hadi. Hadi yapabilirsin bunu. Bunu yapabilirsin. Sen mi geldin? Tam kırıyordum. Tam kırıyordum, sen mi geldin? Vallahi boğuldum da arkadaşlar. Durun. Ayarlar. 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 Hayata kalma. Çok kolay. Çok kolay. Bunu yapmam gerekiyordu. Katletmişler beni. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın. Bir tane kapı kıramadım ya. Kapı kıramadım. Bir tane kapı kıramadım. Şöyle şunu kıralım hemen. Vallahi şimdi daha hızlı kırıyorum. Kıramadım. Niye kıramıyorum ben? Kapıyı kıramıyorum. Bu ne ya? Tamam, kapı kırmayayım ya. Kapı yaparım daha iyi. Vallahi. Kapı yaparım daha iyi ya. Daha az uğraşırım. Ama son kalan bir kapı şey oldu. Hı. Tamam. Çok güzel. Evi birazcık aydınlatmak istiyorum ben buraya aslında. Buraya aydınlatmak istiyorum. Bunu aldım. Buraya getirdim. Buraya da koydum. Az da olsa aydınlandı. Şimdi fırına bir tane ne atacağım? Kum. Aynen. Kum atıp güzel bir fikrim var. Hemen pişsin. Şöyle şöyle pişsin bakayım. Çok güzel pişti. Tamam. Elimizde camla dolaşıyoruz. Gelen varsa kafasına fırlatırız. Fırlatırız. Şu camlar boşuna oldu. Vallahi boşuna oldu. Neyse şu neye? Ben şimdi Ponçik'e ışınlanacağım arkadaşlar ama önce bir kazma yapmalıyım.
Kazma olamadı maalesef. Şuradan hemen kazmamı yapayım. Tamam. Ponçik, ben şimdi ışınlıyorum. Işınlayayım mı? Işınlayayım, ışınlayayım güzel bir yerde Ponçik. Kimi? Ponçik'i nereye? Tatlı çileğe. Ponçik konumu, tatlı çilek Ponçik konumuna ışınlandı. Evet, bulamadım seni bir an. Ay, bir şey yapayım arkadaşlar. Hava durumu açık. Hadi değişsin hava durumu ya, canım çıktı. Aa, pembiş varmış. Pembiş boya mı veriyordu bunlar? Ben pembe istiyorum. Pembe yatak. Hemen aldım bunu. İnşallah pembe veriyordur. Eflatun veriyor. Neyse. Ben de eflatun yataklı olurum. Ponçik hemen beni terk edip bir yerlere gitmiş. Tamam, ışınlanıyorum ben şimdi Ponçik'e. Nereye? Tatlı çilek. <laughs> Benim ya. Şimdi hemen bir madene girmiş. Biraz da bana meşale atar mısın? Evet, meşale <laughs> sanırım. Şöyle bakalım. Ah, burada kaldım. Bekliyorum seni. Neyse. Şöyle bir bakalım. Geliyorum. Tamam, 32 tane meşale bize yeter de artar. Ay pardon. Yanlışlıkla vurdum. Kömür çıktı. Kömürü alalım. Kömür bizim için değerli bir maden şu an. Bence kömür hep değerli bir şey zaten. Yani ben öyle buluyorum arkadaşlar. Şu kömürleri bir kazayım da. Çok kömür kazmıyorum. Aha, demir buldum. Vallahi demir buldum.
Bir tane meşale koyalım. Çok güzel. Hadi kaz. Kazamıyorum bazen basılı tutup. Şu demirleri de kazayım bakayım. Çok güzel. Ben diğer kalan kömürleri kazmayacağım. Şuradan bir tane. Acıktın mı? Ponçik. Acıkmamış. Bir meşale koyalım. Vallahi çok karanlık her yer. Hiçbir şey göremiyorum. Evet, kapanıyor. Hiç gelme buralara Ponçik'ciğim. Çünkü kapanıyor. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Ponçik yanıma gel. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bay bay.